Selam arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de e, biraz kupa kasacağız. Böyle bir desteğiyle oynuyorum. Hadi başlayalım. Nova Lennon. İskeletleri bölerek başlayalım. Bir deprem de atabiliriz aslında ama biraz bekleyelim. Ya da atalım, elimizdeki dönsün. D. Güzel. Bakalım çift prensli mi yoksa yok, cadı. Cadıysa mezarlık olabilir büyük ihtimalle. Tamam, bunu tomruk ve paket atarak savunabiliriz. Bir de paket. Güzel. Biraz bekleyelim. Çünkü büyük ihtimalle Kara Prens de var. Şimdi bir atak yapabiliriz. İksirimiz dolu sonuçta. Prens. Bunu paket atarak tutacağız. Güzel. Rahatça savunabiliriz bunu. Bir de mezarlık. Bombacıyı da döndürdük. Güzel. Ana kuleyi açtırtmaz sanırım. Açtırttı. Çok da etkilemeyecek sonuçta ama. Biz de bir avcı bırakalım. Bir de ona bir deprem atalım. Pakette bıraktık mı? Daha yaşayamaz sanırım. Dev atabilir belki. Yine de atayım avcıyı. Ve tomruk. Ona deprem. İkinci avcıyı döndürelim çünkü aynen. Tek kuleye kadar vurdu o. Şok. Bir de bir paket oraya. Şimdi atak yapabiliriz. Tomruk bir de deprem.
Tamam. Paket tekrar döndü. Atak yaparsa bir mezarlık atar, tekrar savunabiliriz. Arkaya da bir avcı. Güzel. O kuleye vurur mu? Yok, ok güzel tutturdu. Şimdi bu hatada savunamaz sanırım. Bir deprem. İyi oynadı. Savunur mu? Hemen bir tomruk çevirelim. Japon bir arkadaş. Bunun destesini biliyorum sanırım ya. Tazıyla yarasa, goblin çetesi falan. Yarasa aynen o deste. Tamam, güzel tuttuk. Arkadan bir avcı atalım biz de. Balon olmadığını biliyorum ama alev topu tam hatırlamıyorum var mı yok mu. Galiba cehennem ejderi de vardı. Aynen onu tutmak için şunu atalım. Avcı kötü kaldı orada ama. Neyse yine de tutarız herhalde. O tuttuk sayılır ya, aynen. Güzel. Tekrar bir atak da yapabiliriz aslında. Tersten bir deneyelim şansımızı. Bir de arkasında tomruk olabilir. Alev topu varmış. Öğrenmiş olduk. Bu sefer avcıyı soldan atalım. Bir de biraz bekleyelim ki yine cehennem ejderine yem olmasın.
Şimdi o büyük ihtimalle onun arkasını dolduracaktır. Biz de bir atak yapalım. Sol tarafı böyle savunuruz. Bir de paket atalım sol tarafa. Güzel. Gerçi sağda tuttu. Biraz zor gibi ama Ejder'in geriye dönmesi güzel oldu. Bir paket. Tamam. Bir daha atak yapalım. Tomruğumuz da var. Bir depremimiz de var. Bir de deprem. Elinde alev yok sanırım. Ben yine bölerek atayım. Tam oraya aldık. Salalım burayı. Zaten alacak orayı. Biz yine bir atak yapalım. Alev atmazsa çünkü vuracağız büyük ihtimalle bayağı. Güzel. Avcımız yaşayacak şimdi de. İkinci avcıyı döndürmeye çalışıyorum. Bir de atak yapalım o gelirken. Avcı ölmezse güzel, ucu ucuna yaşadı. Bir de atak yapalım. Güzel. Destemiz hızlı olduğu için bayağı da vurduk sol tarafı. Biz bir domuz daha atalım. Elinde alev var zaten. Alev atacaktır büyük ihtimalle. Biraz vurur mu? Vurdu. Güzel. Tomruğa bitiyor. Bir tomruk. İyi oyundu. Biz bir elektro ruhla başlayalım. Çünkü sabaha kadar bekleyecek gibi. Haydut ve kartopu. Pekka Yıldırım olabilir veya onda bu yok tamam. Spam destesi olabilir bu direkt. Aynen. Domuzlu spam destesi. Galiba top arabası falan da vardı.
Güzel. Şu an iksiri yok. bir veya iki, iki iksiri var sanırım. Bayağı vurduk oraya. Bunu pakette durdurabiliriz. Bir de tomruk döndürürsek. Güzel. Sağ taraf biraz vurdu ama yine biz öndeyiz hasar takasında. Ona bir deprem. Bunu bombacı ve elektro ruh ile tutarız. Ama büyülü okçuya paket atacağız büyük ihtimalle. Atalım. Güzel. Çok iyi attı. Bir de bölerek yapalım ki zaten sağ tarafı depremle de alabiliyoruz. Mega şövalye. Bunu beklemiyordum. Yine paket geldi elimize. Aynen bir paket. Çok iyi. Fazla vuramaz zaten büyülü okçu. Bir deprem. Bir tomruğa düşüyor herhalde. Yine atak domuzları döndü herhalde. Deprem de atalım. Zaten yendik. Güzel. Aptocu da geldi. Duvar yıkıcı oynuyordu en son ama şu an değişmiş olabilir belki. Değişmemiş. Bu kalp emojisi falan birbirimizi tanıdığımız için. Yoksa rakiplere aman yok. Domuzları bölerek açacağım. Ya bomba kulesi oynuyor ya da balıkçılı versiyonunu oynuyor. Balıkçıymış. Ana kuleyi açar mı o? Açtı.
Yine aynen madenci atarsa paket. Güzel. Bir de iskelet atarsak balıkçı da vurmaz. Bir ruh atarsak bombacı yaşar herhalde. Bir de domuz atalım sırf bombacıyı korumak için. Güzel. Depreme gerek yok. Çünkü dönüşünde yine atak yapacak büyük ihtimalle. Sağ paket. Avcı vurmasın. Ona bir deprem atabiliriz aslında ama atalım ya. Yavaşlasın en azından. Duvar yıkıcıları döndü herhalde. En azından şu an döndü. Bunu paketle rahat tutabiliyoruz. Bir de iskelet arkaya. Güzel. Şimdi atak yapabilirim ama erken savunur belki diye önde avcıyla bekleyeceğim. Aynen dediğim gibi. Şuna bir tohumluk. Bu sefer bölerek atacağım ki yine alevi döndü çünkü. Sağ bir deprem. O alevi boşa attı sanki ama. Sağ tarafa iyi vurduk. Yine bir aynen paket atalım oraya. Of, ucu ucuna. Güzel. Yine bir domuz atalım. Alev topu dönmüş olabilir mi? Dönmüş. İyi. Destesi çok hızlı dönüyor bizimki gibi. Yine paketimiz döndü. Dur dur dur. Güzel. Döngüye girdi bu sefer zaten. Bir de bölerek atalım. İki tarafın hasarı da eşit gibi bizim.
O alevi attıysan bir de biz atak yapalım. Bir de deprem. Iskaldık ama bir şey olmaz. Vuracağız sonuçta. Güzel. Bir paket. Depremi çevirdik mi bitti zaten. Aynen yetiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sesli videoları yeni yeni deniyorum. Daha acemiyim. Ee, öneri ve tavsiyeniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beğenip beğenmediğinizde like ve dislike'a basarak belli edebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.